Arkadaşlar hepinize merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. 3-4-5 yayınlarının soru bankasından biraz bahsetmek istiyorum size. Öncelikle şöyle 3 ayrı kitap halinde geliyor size. Bunlar TYT Türkçe Soru Bankası elimdeki kitaplar. Şöyle bahsedeyim. İlk olarak birinci kitaptan size bahsedeyim. Aslında 2, 3 diye diğer kitapları da var. Konu dağılımlarına göre farklı farklı kitaplar yapmışlar. Böyle olması bence çok daha güzel. Çünkü kitap incecik, hem taşımanız kolay hem de ince olduğu için konular gözünüzde daha az ve daha kolay gibi gözüküyor. Şöyle mesela ilk kitapta şu an benim konu anlatımımda zaten sözlükte anlam konusunu işliyorum ben. Onunla ilgili de yine soru bankasında şöyle birçok soru var. Kitabın en güzel yanı, en beğendiğim yanı şu: hem konu anlatımında hem de soru bankasının içerisinde çıkmış sorular var. Yani kitapta çıkmış soruların olması bizim için çok çok güzel bir şey. Çünkü çıkmış soru olduğu için siz şöyle ÖSYM'nin o mantığına çok daha iyi alışmış oluyorsunuz. Aynı zamanda ÖSYM tarzı sorular da var. Yani diğer soru bankaları gibi değil aslında. İçerisinde birçok bilgi, birçok içerik var. Dediğim gibi konu anlatımı kitaplarında zaten notlar vesaire olduğu için konuyu çok daha güzel anlıyorsunuz. Aynı zamanda en büyük artısı çıkmış sorularının olması, bir de ÖSYM böyle sever diye sorularının olması bence çok güzel bir artı. Dediğim gibi bu 3 ayrı kitap aslında soru bankası, bir de bunun 3 tane daha konu anlatımlı kitabı var. Toplam TYT Türkçe için 6 kitap ama normal kitap seviyesinde. Yani 6 kitap deyince gözünüzde çok büyümesin, abartı bir boyutta değil. Çok güzel, çok kaliteli bir yayın ve çok güzel bir kitap tasarımı yapmışlar. 3-4-5 yayınlarının kitaplarına mutlaka bakabilirsiniz. Kitap önerisi videoları için YouTube kanalımı takip edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.